Oo arkadaşlar ne oluyor ya?
Birader kalksana oğlum artık, kalk lan. Arda bir şeyler diyor oğlum.
Arkadaşlar ay sabah köründe ne var fakir ya? Sen benim evimde ne arıyorsun kardeşim sabah köründe?
Birader Arda dışarıda bağırıp duruyor, bir bakalım ya hadi.
Tamam fakir, tamam geliyorum. O arkadaşlar şimdi geldiniz. Hoş geldiniz bakalım. Sen iyice ben ve kanalıma da unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar hızlı olun. Aşağıda video benim ve kanalıma da unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı olun arkadaşlar. Valla bunları yaparsınız. Umarım arkadaşlar dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar Arda'nın yanına gideceğiz. Bu Arda'nın derdi neymiş yani arkadaşlar sabahın köründe.
Vallahi ben de anlamadım birader ya. Siren siren deyip duruyor birader.
Lan ne sireni lan fakir, ne sireni?
Ne bileyim oğlum ben.
Ya aşkım ya Arda bağırıp duruyor, bir bakar mısınız şuna ne olur.
Tamam tamam ya. Bakayım hemen şöyle bir.
Babacım, babacım hemen buraya gel. Babacım baksana burada neler var.
Ne oluyor oğlum lan, neler var bakalım burada? Hiçbir şey yok.
Babacım kör müsün? Sirenleri görmüyor musun? Bir sürü sirenler var.
Aa, harbiden lan. Allah Allah, bunlar niye var arkadaşlar? Bunlar niye var böyle? Allah'ım yarabbim ya Resulallah arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan bu şehirde? Gene şehirde garip garip şeyler oluyor. Umarım siren kafa falan değildir lan bu fakir.
Umarım birader, vallahi ne bileyim oğlum ben de anlamadım ki abicim.
Harbiden arkadaşlar inanılmaz ya. Bir dakika arkadaşlar, bu sirenler nereye gidiyor lan böyle? Bu sirenler nereye gidiyor? Allah! Bu ne lan böyle arkadaşlar? Bu ne? Lan fakir bu ne?
Birader ne bileyim ben, siren kafaya benziyor lan.
Harbiden siren kafa. Hey Ahmet abi dikkatli olun.
Tamamdır Metin, karakolu biz tutuyoruz, dikkatli ol oğlum, hadi silahlarını al.
Tamamdır Ahmet abi, ben silahlarımı alacağım. Arkadaşlar vallahi siren kafa orada arkadaşlar. Anında gene sireni çalıyor arkadaşlar. Orada vallahi. Hemen gitmemiz lazım fakir eve. Hemen silahlarımızı kuşanmamız lazım.
Aynen öyle birader, hemen birader, hemen hemen hemen. Hemen abicim, hemen kuşanmamız lazım yav.
Harbiden arkadaşlar şuna bakın.
Bu şehirden bir yere gidemeyeceksiniz. Bu şehir benim olacak. Bu şehirden bir yere gidemeyeceksiniz. İyi duyun bunları.
Lan birader hemen bir şey yapmamız lazım.
Hadi fakir hadi hemen gidelim kardeşim, silahlarımızı kuşanmamız lazım. Çabuk ol çabuk ol. Arkadaşlar silahlarımızı kuşanmamız lazım. Yine gelmiş şehre bu adam. Oğlum hemen içeri, hemen Arda hemen.
Tamam dayı babacım, hemen giyiyorum içeri. Ne oldu ki?
Anlatırım ben sana sonra. Dur dur dur. Hadi fakir hadi. Kardeşim silahlarımızı kuşanmamız lazım arkadaşlar. Vallahi acayip olaylar oluyor.
Merhaba. Ben Siren Kafa. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi geberteceğim. Buraya bakın lan. Şimdi sizi öldüreceğim. Ha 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 ha. Hey, sakın yaklaşayım deme.
Aynen öyle, yoksa ateş etmek zorunda kalacağız. Teslim ol.
Aynen öyle, teslim ol. Hayır, teslim falan olmuyorum. Al bakalım, al. Al sana, al sana. Ha, ne oldu lan? Seni de öldüreyim mi lan? Ha? Şehirdeki herkesi öldüreceğim.
<laughs> Dondurmacı, bir de burayı parçalayalım. Hadi birader gidelim hemen, hemen yardıma gitmemiz lazım. Vallahi silah sesleri geldi.
Evet fakir, harbiden doğru söylüyorsun. Silah sesleri geldi. Kapıyı kapat bir dakika. Şu kapıyı da kilitliyorum arkadaşlar şimdi. Şöyle kilitleyelim arkadaşlar kapıyı da. Tamamdır arkadaşlar, kapı kilitlendi. Oğlum sakın evden çıkmayın.
Tamamdır babacığım.
Tamamdır aşkım, vallahi çıkmıyoruz evden.
Hadi bakalım fakir. Gidiyoruz kardeşim. Siren kafa mıdır nedir var ya, onun işini bitirmeye gidiyoruz. Hadi bakalım fakir. Yürü kardeşim. Yürü arkadaşlar, gidiyoruz.
Hadi birader gidelim. Hemen Ahmet abinin oraya gitmemiz lazım. Lan burada yok.
Evet arkadaşlar, nereye kayboldu bu? Lan Ahmet abi. Ahmet abi ne oldu?
Oğlum, oğlum yetiş oğlum. Yetiş, yetiş evladım yetiş. Adam hepimizi gebertti. Hemen masanın altına saklandım. Saklanmamız lazım oğlum. Tek vuruyor yani. Bir tane vuruyor direkt öldürüyor. O yüzden saklanmamız lazım. Allah'ım yarabbim ne yapacağız? Bak geliyor yine sesleri.
Allah, gene sesleri geliyor. Demek yakınımızda demek arkadaşlar bu. Ne tarafta? Aa şurada mı? Yok o değil lan. Aa burada arkadaşlar, burada. Burada. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, gördüğünüz mermi gitmiyor bile. Gitti arkadaşlar mermi. Şöyle sıkalım arkadaşlar, birazcık da taciz atışı yapalım madem işlemiyor arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo hareket ediyor vallahi arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Ne yapacağız Ahmet abi, bir şey söyle.
Oğlum bilmiyorum, bilmiyorum. Saklanmamız lazım. Hemen buradan gidelim. Hemen oğlum hemen.
Tamamdır Ahmet abi. O zaman beni takip edin. Beni takip edin arkadaşlar. Şimdi buradan nereye saklanabiliriz? Bir saniye. Vallahi bilmiyorum Ahmet abi.
Hey, gelin buraya. Geberteceğim sizi. Gelin. Kaçamazsınız benden. Gelin buraya.
Birader kaç birader kaç. Kaçmamız lazım oğlum, kaçmamız lazım.
Harbiden oğlum kaçmamız lazım. Bu var ya bizi öldürecek. Saklanın hemen. İkizin dükkana saklanın hemen.
Aynen öyle arkadaşlar. Saklanın saklanın. Gelin gelin gelin. Gel Ahmet abi, gel Ahmet abi. Gel Ahmet abi. Gelsenize ya, gelsenize, ne duruyorsunuz? Kapıdan gelin. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şuradan aşağı mı saklansak ya da neyse. Girin gelin gelin. Buradan gelin arkaya. Şimdi burayı kapatacağım. Hadi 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 gelsenize. Gelin gelin gelin. Ahmet abi sen de gel. Ahmet abi.
Geldim oğlum geldim, sakin ol, geldim buradayım. Bakıyorum şu anda yok ortada.
Tamam Ahmet abi gelebilir. O yüzden hemen bizimle gel Ahmet abi. Gel. Hadi Ahmet abi. Hemen içeri, hemen içeri. Kapatıyorum şimdi burayı. Arkaya nereden kapanıyordu? Buradan. Tamamdır arkadaşlar. Oh be. Tamamdır. Burada saklanmamız lazım. Başka çaremiz kalmadı. Umarım ailemin yanına gitmezler.
Birader ne yapacağız lan böyle, sabaha kadar burada mı duracağız?
Oğlum bir şeyler yapmamız lazım lan. Anlıyor musun Metin? Bir şeyler yapıp onu durdurmamız lazım kardeşim.
Öyle diyorsun da Ahmet abi. Nasıl yapacağız bunu anlamadım ki vallahi ya. Of of.
Ha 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 ha. Hepinizi geberteceğim. Hepinizi öldüreceğim. Ha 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 ha. Gelin buraya. Benden kaçamayacaksınız. Gelin buraya. Benden kaçamayacaksınız. Neredesiniz? Yoksa burada mı? Ha? Çıkın karşıma diyorum size. Çıksanıza lan.
<laughs> Demek buradasınız. Şimdi sizi geberteceğim.
Birader geldi birader, ne yapacağız?
Oh, oğlum bilmiyorum ne yapacağız. Ne olur bize zarar verme siren kafa, ne olur. Bak sana yalvarırım siren kafa. Of arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum.
Birader ben de bilmiyorum.
Oğlum buradan da kaçmamız lazım. Bak bu çok güçlü ha. Bizi öldürür, haberiniz olsun.
Bir dakika, ona birazcık ateş edeceğim. Al bakalım sana. Al bakalım, oradan vuramıyorsun değil mi? Kapat kapat kapat, kapattım hemen, kapattım.
Oğlum bak gitmemiz lazım diyorum, anlamıyor musunuz?
Aynen öyle birader, ben de katılıyorum Ahmet abi sana.
İyi o zaman. Madem çok biliyorsunuz hemen gidelim o zaman. Bir yere saklanalım. Bu böyle olmaz valla. Yürüyün gidiyoruz valla. Hemen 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 hemen. Arkaya şimdi buradan şöyle hop aşağı atla, hoppala arkaya yer. Tamamdır. Hadi bakalım gelin gelin gelin. Benimle gelin, benimle gelin Ahmet abi. Fakir nerede? Fakir de burada, tamamdır. Hadi bakalım arkaya yer. Gelme lan, gelme siren kafa. Allah'ım yarabbim ya, arkaya bizi galiba görmedi. Buradan aşağı inemeyiz. Bir dakika, olmaz buralar. Tamamdır arkadaşlar. Buralar olabilir. İkizimin evinin arkası arkadaşlar burası. Tamam burası iyi, burası iyi. Buraya gelin, buraya gelin. Burada bizi yakalayaması zor olur. Burada bizi göremez galiba.
Olabilir birader, umarım göremez.
İnşallah kardeşim göremezse iyi olur ya.
Gelin buraya. Siren kafa geliyor. Gelin buraya. <laughs> Biliyorum buralardasınız. Sizi geberteceğim. Gelin lan buraya. Hop şuradan şöyle zıpla. Hop buradan. Neredesiniz? Anında sizi buldum. <laughs>
Oğlum geldi, ateş et lan şuna, kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Hadi fakir gidelim.
Hadi birader gidelim harbiden, yürü. Yürü birader yürü.
Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Lan uzak dur arkadaşlarımdan, uzak dur. Seni pislik, seni pislik. Uzak dur lan arkadaşlarımdan. Geliyor arkadaşlar. Ya saklanacak kaçacak bir yerimiz kalmadı. Ya onunla savaşmak zorundayız arkadaşlar, ya da erkek gibi ölmek zorundayız. Ne yapacağız bilmiyorum.
Birader ben de bilmiyorum, ben de.
Oğlum ben de bilmiyorum ya.
Ahmet abi sen polis değil miydin? Nasıl bilmezsin ya ne yapacağımızı? Sen polissin Ahmet abi. Ne olur bir şey söyle.
Oğlum ne bileyim lan ben, ilk defa siren kafa görüyorum oğlum.
Harbiden birader lan doğru söylüyor.
Harbiden arkadaşlar bir dakika, bir dakika, ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman buradan birazcık ona taciz atışı yapmamız lazım arkaya. Yoksa başka çaremiz kalmadı. Oh, indirdim arkadaşlar. İndirdim galiba. İndirdim arkadaşlar. Ne oldu lan? Sizce bu tuzak mı?
Birader bence tuzak.
Kardeşim bence de o yoksa böyle kolay ölen bir şey değil yani. İkimiz de iyi biliyoruz.
Aynen öyle, doğru diyorsun Ahmet abi. Harbiden kolay ölen bir şey değil yani. Zannetmiyorum arkadaşlar vallahi ya onun öldüğünü. Aa sirenler çalıyor. Sirenler çalıyor. Demek görmemiş arkadaşlar. Demek görmemiş. Olamaz olamaz olamaz. Ne yapacağız, bir şey düşünün. Gelin gelin gelin, benimle gelin. Ölmemiş arkadaşlar. Orada numara yapıyor demek ki o. Ah, sirenleri çalıştığına göre ölmemiş demektir. Benimle gelin. Şimdi onu sirenleri bozamaz mıyız Ahmet abi?
Ne bileyim oğlum lan ben. Herhalde temassızlık falan yaptırmamız lazım yani. Şalterlerini attırmamız lazım.
Harbiden birader doğru diyor Ahmet abi.
Harbiden nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Düşün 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 düşün. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor?
Gelin buraya. Yakalayacağım sizi.
<laughs> Ben geliyorum. Ben geliyorum. Teslim olun. Kaçacak bir yeriniz kalmadı. Size teslim olun diyorum. Kaçacak bir yeriniz kalmadı. <laughs>
Sen öyle san siren kafa.
Aynen öyle. Sen öyle san. Al bakalım sana bunlar. Al bakalım ha. Ne oldu lan? Ne oldu? Su hoşuna gitmedi galiba bakıyorum da. Siren kafa. Sesin soluğun çıkmıyor. Arkaya galiba öldürüyoruz onu. Öldürüyoruz galiba arkadaşlar. Acil sirenleri çaldığına göre ölüyor demektir. Şu an arkaya büyük ihtimal şarteli atmaya başladı. Suyun içine döktüğümüz için arkadaşlar. Ona su döktük arkadaşlar ve şu anda şarteli atmaya başladığını düşünüyorum ben arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar hadi. Şu anda arkadaşlar çok fena bak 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 dönüyor arkadaşlar olduğu yerde. Delirdi. Suyun içine bastığı için oley be geberttik onu. Oh be arkadaşlar. Ahmet abi başardık.
Harbiden oğlum başardın lan.
Harbiden başardık birader, şuna bak öldürdük.
Arkadaşlar vallahi billahi başardık yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu anda siren kafayı öldürdük arkadaşlar. İşini bitirdik. Neyse arkadaşlar videomuzun sona gelsek arkadaşlar iyi olur bence. Ahmet abi ne demek istiyorsun?
Birader ben diyorum ki efsaneyiz.
Ben de kardeşim.
İyi aynen öyle, hadi bakalım sağ sol çekin iki tıklamayın. Diğer videoyu tıklayın bakalım, tıkla tıkla tıkla. Sağ sol çekin video arkadaşlar hadi bakalım tıklayın. Sağ sol çekin iki tıklamayın ve diğer de videoyu izlemeyi unutmayın. Hepinize markete hoşçakalın ve bay bay. Tıkla tıkla. Sağ sol çekin arkadaşlar hadi bakalım tıklayın. Sağ sol çekin iki tane video tıklamayın ve diğer videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bildirim açanları da inşallah nasip olur ve zengin olun arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın ve bay bay. Hoşçakalın.